Evet canlarım, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bildiğiniz üzere geçen sene Steam dolara geçti ve dolara geçtikten sonra hiçbirimiz oyun alamaz olduk. Böyle anca büyük indirimler peşinde koşuyoruz. Şimdi de Çığlık Festivali var kardeşim. 2 Kasım'a kadar birbirinden güzel 30 tane oyun sıraladım. Sakın kaçırmayın. Bu arada destekleriniz gerçekten aşırı önemli. Etkileşimler çok düşük. Beğenin, yorum yapın, abone olun. Bir şekilde şu YouTube'u beraber başaralım. Canımsınız, iyi seyirler. 30. A Plague Tale Requiem. Orta Çağ Fransa'sında bir salgın sırasında kardeşlerin hayatta kalma mücadelesini anlatan bir oyun. Duygusal bir hikaye ve etkileyici görseller sunuyor. Stratejik ve gizlilik odaklı oynanışı var. Her yeni bölümde zorluk seviyesi artıyor ama atmosfer de bir o kadar derinleşiyor. Güzel oyundur. 29. Aliens Fireteam Elite. Klasik Alien serisinden esinlenen bu oyun, co-op bir hayatta kalma deneyimi sunuyor. Uzaylı sürüleriyle savaşarak görevinizi tamamlamaya çalışıyorsunuz. Tehlikeli görevler ve zorlayıcı düşmanlar içeriyor. Arkadaşınız varsa karanlık ve gerilim dolu atmosferin kesinlikle tadını çıkarın. 28. Grey Dawn. Psikolojik korku ve din temalı bir keşif oyunu. Karakterinizin yaşadığı rahatsız edici olaylarla yüzleşiyorsunuz. Gizemli bir hikaye anlatımı var. Hem korkutucu hem de düşündürücü bir deneyim. 27. Middle-earth Shadow of Mordor. Yüzüklerin Efendisi evreninde geçen bir aksiyon macera oyunu. Nemesis sistemi sayesinde düşmanlığınız kişisel bir hal alabiliyor. Kısacası bir rütbe sistemi oluşuyor ama bayağı bir kısa oldu böyle anlatmak. Görevler ve açık dünya keşfi oyunun deneyimini bayağı bir derinleştiriyor. Karanlık bir hikaye ve bayağı bir bolca dövüş sahnesi sunuyor. 26. Hollow Knight. Zorlayıcı bir Metroidvania deneyimi sunan Hollow Knight detaylı bir dünyaya sahip. Keşfetmek ve düşmanlarla savaşmak ana odak noktaları. Oyunun karanlık ve gizemli atmosferi oyuncuyu içine çekiyor. Her köşede farklı sırlar saklı. 25. V Rising. Bir vampir olarak hayatta kalmaya çalıştığınız çok oyunculu açık dünya odaklı bir oyun. Kendi kalenizi inşa ederken diğer düşmanlarla savaşıyorsunuz. Güçlenmek için avlanmalı ve kaynak toplamalısınız. Gecenin karanlığında av peşine düşmek oyuna farklı bir kat katıyor, tatlı bir oyundur. 24. Pacific Drive. Ruhlar ve doğaüstü olaylarla dolu bir Amerika'da araba yolculuğu yapıyorsun. Her yolculuk tehlikeler ve bilinmeyenlerle dolu. Güçlü bir atmosferik deneyim sunuyor. Karanlık sırlar ve keşif duygusu ön planda. 23. Vampire Survivors. Benim favorilerimden, basit ama aşırı bağımlılık yapıcı bir aksiyon oyunu. Tonlarca düşman sürüsü arasında hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Her ilerleyişte daha fazla güçleniyorsunuz. Minimalist bir yapıda olsa da aşırı bir eğlence sunan mükemmel oyun. 22. Cult of the Lamb. Bir tarikat lideri olarak topluluğunuzu inşa edip düşmanlarla savaşıyorsunuz. Karanlık bir atmosfer ve mizahi unsurlar harmanlanmış bir şekilde. İbadet ve dövüş mekanikleri bir araya gelmiş durumda. Sevimli grafikler altında karanlık bir hikaye sunan çok tatlı bir oyun. 21. Dying Light. Zombi dolu bir dünyada parkur yeteneklerinizi kullanarak hayatta kalıyorsunuz. Gündüz güvenli, gece ise ölümcül zombilerle dolu bir dünyaya sahip. Hikaye odaklı yapısıyla farklı görevler sunuyor. Aksiyon ve korku unsurları bir arada.
Bu arada ikinci oyun da indirimde olsa da bence bu oyun kat kat daha iyi. 20. Don't Starve Together. Birlikte oynanabilen zorlu bir hayatta kalma oyunu. Açlık, akıl sağlığı ve çevresel tehlikelerle başa çıkmalısınız. Kaynak toplayarak ve inşa ederek hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Her an yeni bir tehlike sizi bekliyor. Mizahi bir karanlık atmosfere sahip taş gibi bir oyun. 19. Brotato. Basit ama bağımlılık yapıcı bir aksiyon roguelike oyunu. Farklı silah ve yetenek kombinasyonlarıyla dalgalarca düşmanı alt ediyorsunuz. Hızlı tempolu oynanışıyla kısa ama yoğun deneyimler sunuyor. Her yeni koşuda yeni stratejiler denerken vakit su gibi akıp gidiyor arkadaşlar. 18. Slay the Princess The Pristine Cut. Bir prensesi öldürmek için yola çıkıyorsunuz ancak işler göründüğünden çok daha karmaşık. Her kararınız hikayenin akışını değiştirebiliyor. Diyaloglar ve anlatım tarzı oyuncuyu olayların içine çekiyor. Psikolojik bir gerilim sunan etkileyici bir deneyim. 17. Castlevania Dominus Collection. Klasik Castlevania oyunlarını bir araya getiren bir koleksiyon. Gotik atmosferde geçen zorlu platform ve aksiyon öğeleri sunuyor. Vampirlerle ve diğer karanlık yaratıklarla savaşmanız gerekiyor. Zamanın testinden geçen bu oyunlar retro sevenler için ideal. 16. Lethal Company. Co-op olarak oynanabilen bu oyun hayatta kalma ve strateji öğelerini birleştiriyor. Bir şirketin içine gizlenmiş tehlikeleri araştırırken birlikte çalışmanız gerekiyor. Basit görsellerine rağmen oyun oldukça gerilimli bir atmosfer sunuyor. İletişim ve işbirliği hayatta kalmanın anahtarı. 15. Atomic Heart. Alternatif bir tarihte geçen oyunda teknolojik bir felaketin sonuçlarını deneyimliyorsunuz. Tanıdık geldi mi? Rusya'nın distopik bir versiyonunda tehlikeli robotlarla mücadele ediyorsunuz. Çarpıcı görseller ve atmosferik bir dünya sunuyor. Keşif ve savaş unsurları birleşerek oyunun temposunu yüksek tutuyor. 14. Impostor Factory. Zaman yolculuğu ve gizem dolu bir hikaye sunan bir oyun. Duygusal bir hikaye anlatımıyla oyuncuyu etkisi altına alıyor. Karakterler arası ilişkiler ve olayların akışı oldukça çarpıcı. 13. Outer Wilds. Bir zaman döngüsünde sıkışıp kalmış bir galaksiyi keşfetmeye çalışıyorsunuz. Her döngüde evrenin sırlarını çözmeniz gerekiyor. Oyunun atmosferi ve keşif duygusu oldukça etkileyici. Her detay hikayenin derinleşmesini sağlıyor. Tadılması gereken oyunlardan bir tanesi. 12. Subnautica. Yabancı bir gezegenin okyanuslarında hayatta kalma mücadelesi verdiğiniz muhteşem bir oyun. Derin denizlerde keşif yaparken her an tehlike sizi bekliyor. Kaynak toplamak ve kendi barınağınızı inşa etmek temel unsurlar. Gizemli deniz yaratıklarıyla karşılaşmak ise oldukça heyecan verici. 11. Rusty Lake Roots. Bir aile soy ağacının derin sırlarını ortaya çıkarırken ürkütücü bulmaları çözmeniz gerekiyor. Oyunun görselleri karanlık bir atmosfere sahip, her bölüm farklı bir aile bireyinin trajik hikayesini anlatıyor. Rusty Lake evreninin gizemlerini keşfederken rahatsız edici anlarla karşılaşıyorsunuz ve çok güzel. 10. Dredge. Denizin derinliklerinde balık avlarken bilinmeyen yaratıklarla karşılaşmanız çok mümkün. Gizemli hikayesi denizde yaşadığınız deneyimleri bayağı bir korkutucu kılıyor. Oyunda keşfetmeniz gereken karanlık sırlar var. Göz alıcı atmosferiyle kesinlikle oynanası bir oyun.
9. Death and Taxes. Ölümün elçisi olarak insanlara yaşam veya ölüm kararı vermeniz gerekiyor. Her kararınızın etik sonuçları var ve o oyunun ilerleyişini etkiliyor. Basit bir iş simülasyonu gibi görünüyor ancak felsefi sorular barındırıyor. Karar verme mekanikleri düşündürücü ve etkileyici. 8. Dungeons 3. Kötü bir imparatorluk kurarken stratejik hamleler yapmanız gereken bir oyun. Yeraltı dünyasını yönetirken kaynakları dikkatli kullanmalısınız. Düşmanlarınızı yenmek için stratejilerinizi iyi belirlemelisiniz. Mizahi bir anlatıma sahip ve kötü olmak aşırı keyifli. 7. The Walking Dead The Telltale Definitive Series. Zombi kıyametinde hayatta kalma mücadelesi veren karakterlerin hikayesini anlatan bir oyun. Zaten dizisi de var biliyorsunuzdur. Seçimlerin oyunun gidişatını belirlemesi hikayeye kişisel bir dokunuş katıyor. Duygusal bağ kurabileceğiniz karakterlerle dolu bir dünyada zorlu kararlar verirken gerçekten neticeniz terleyecek. 6. Mortal Kombat 11. Klasik dövüş oyununa getirilen modern dokunuşlarla güzel bir iş ortaya çıkmış. Karmaşık dövüş mekanikleri ve geniş karakter seçenekleri sunuyor. Hikaye modu serinin geçmişe göndermelerle dolu. Dövüş sahnelerinin detay seviyesi oldukça yüksek ve tatmin edici. 5. Sons of the Forest. Sürekli gerilimde tutuyor. İnşa mekanikleri savunma stratejilerinizi kurmanıza olanak tanıyor. Doğada hayatta kalmak ve kaynak toplamak ana hedefimiz. Ancak ormanda sıradan hayatta kalma mücadelesinden çok daha fazlası var. 4. Beacon Pines. Sevimli görsellerin ardında gizemli bir kasaba hikayesi saklıyor. Karakterler arası ilişkiler ve hikaye anlatımı oldukça etkileyici. Oyuncu olarak hikayeyi etkileyen seçimler yapıyorsunuz. Anlatılan olaylar gittikçe daha karmaşık hale geliyor. 3. Inscryption. Bir kart oyunu gibi başlasa da Inscryption çok daha derin bir hikaye ve gizem sunuyor. Her kart sizi farklı korkutucu sırların içine çeken ipuçlarıyla dolu. Oyunun atmosferi karanlık ve sürekli bir gizem hissi taşıyor. Keşfettikçe kendinizi daha çok kaptırıyorsunuz. 2. Darkest Dungeon 2. Korkunç canavarlarla dolu karanlık bir dünyada stratejik ve zorlu bir yolculuk sizi bekliyor. Karakterlerinizin psikolojik durumlarını yönetmek oyunun zorluk seviyesini arttırıyor. Yolculuk boyunca hem fiziksel ama özellikle de zihinsel savaşlar vereceksiniz. Atmosfer ve karar verme mekanikleri oldukça etkileyici bana göre. 1. Nine Sols. Samuray ve bilim kurgu unsurlarını bir araya getiren Nine Sols ilginç bir hikaye anlatımına sahip. Distopik bir gelecekte kayıp bir medeniyeti keşfetmeye çalışıyorsunuz. Oyunun dövüş sistemi ve keşif odaklı yapısı dikkat çekici. Gizem dolu atmosferiyle sürekli tetikte bırakıyor. Evet beybiler, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Sizin de şu indirime mutlaka bak dediğiniz bir oyun varsa ben bakarım kardeşim. Ama siz de beğenip yorum yapmayı ve abone değilseniz mutlaka abone olmayı unutmayın. YouTube'u artık bir meslek haline getirmek istiyorum ama burada sizin desteğiniz benim için çok önemli. Ama en önemlisi de keyifli kalın efendim.